Acaba aldatılıyor muyum diye şüpheler içindesin. Kimseye inandıramıyorsun. Herkes sana şizofrensin, delisin diyor, değil mi? Kimsenin başınızı ağrıtmasına izin vermeyin arkadaşlar. Majezik olmuş yüz on lira. Parolun zaten kendine hayrı yok. Ne yapın biliyor musunuz? Gelin aile içi uzman araştırmacı eğitimine katılın. Aile içi özel dedektif olun. Yakın çevrenizi nasıl deşifre edersiniz? Eltinizi nasıl çatlatırsınız? Görümcenizi zaten hiç bahsetmek bile istemiyorum. Enişteler falan yandı. Bonusu ne? Sizinki. Ne halt yiyorsa bu şekilde çıkartabilirsiniz. Hepinizi aile içi uzman araştırmacılık eğitimine bekliyorum. Sizi çok güzel sürprizler bekliyor. Eğitmenlerim bomba gibi. Öyle eğitmenlerim var ki aşk acısını bile geçirebileceklerini söylüyorlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.